günü vardı biliyorsunuz. Bu hafta Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı yılını kutluyoruz. E, bu anlamda da e, çeşitli e, kutlamalar gerçekleşiyor, ziyaretler gerçekleşiyor. Ben Emniyet Müdürümüz Sayın Hakan Çelik'i ve görev yapan tüm polis memuru arkadaşlarımızın bu özel gününü kutlamak istiyorum. E, onlar
Gecesini gündüzüne katan e, polis teşkilatımızın, emniyet teşkilatımızın değerli üyelerini e, bekçisinden e, polisine, emniyet amirinden emniyet müdürüne, ta ki İçişleri Bakanlığı'na kadar gerçekten kutluyoruz. E, zor günlerde yanımızda olan bütün e, bizim güven aradığımızda başvurduğumuz e, polis polislerimizin e, e, bu güzel gününü kutluyoruz. E, hep beraber onlar da kamu görevi yapıyor. Biz de gazeteci olarak kamu görevi yapıyoruz. E, yani e, onların işini bizim kolaylaştırmamız gerekiyor. Çünkü onlar bizim için varlar. Trafikte, e, asayiş olaylarında, sağlık olaylarında hep beraber onlara da iyi görevler, vazifelerinde başarılar diliyoruz.
Evet, ben de müsaade ederseniz bu vesileyle e, benim e, büyüklerimden birisi de, atalarımdan bir tanesi de sevgili rahmetli Cemil dedem, Cemil Ateş de e, Ereğli'nin ilk trafik polislerinden. Onu da bu vesileyle yad etmiş olurum. E, bir şekilde e, çok örnek aldığımız adalet duygusunu bize yaşatan değerli insanlardan bir tanesiydi.
Ruhu şad olsun, evet.
E, bahsettiğiniz gibi polisler bizim için, emniyet mensupları bizim için çok değerli.
E, ne güzel.
E, bir yandan da biliyorsunuz Covid sürecinde de çok ciddi emek sarf ettiler. Covid dediğimiz zaman şu an güncel rakamlar açıklanıyor. Bildiğim kadarıyla tam canlı yayına girerken baktım ama tam yakalayamadım. Son yirmi dört saatteki rakamlar yine artan şekilde ve e, ölü sayısı da, daha doğrusu Covid'den hayatını kaybeden sayısı da oldukça fazla gözüküyor. Biz e, bu anlamda dördüncü sırada gözüküyoruz şu an dünyada ama yani elli beş bin üzerinde altmış bine yakın vaka ve